Kaz Dağları gezimize başlamadan önce Edremit'te şahane bir, leziz bir mola vereceğiz. Nereye gidiyorduk?
Lokanta Bahar.
Edremit değil mi?
Evet.
Benim Türkiye'de en sevdiğim esnaf lokantalarından bir tanesi. Hadi gidelim beraber keşfedelim.
Hadi.
<laughs>
Kaz Dağları'na giderken yolda muhteşem bir esnaf lokantasında Edremit'te mola verdik. Lokanta Bahar'a geldik. Bu lokanta günlük menüleriyle öne çıkan bir esnaf lokantası aslında. Çok güzel zeytinyağlıları ve et yemekleri var. Günlük menülerine şuraya bıraktığımız linkten Instagram hesaplarından ulaşabilirsiniz. 1, 2, 3.
Oda savaşları. <laughs>
Ya bir ara vermeyeceğim.
Şu an kaç kaç?
1-0 1 2-0. 3-0.
Evet efendim, Kaz Dağları'na Ahmetçe Köyü'ne hoş geldiniz. Biz öyle bir seyahate çıktık ki koştur koştur bir planımız olmayacak. Sadece dinlenmeye ayırdık bu seyahatimizi. Çünkü hem Birsu hem de ben önümüzdeki 1,5 aylık dönemde oldukça yoğun bir çalışma ajandasına sahibiz. Otelimizi seçerken de tam buna uygun bir otel seçmek istedik. Bazen otel seçimi yaparken böyle bu fiyatlar nedir diyoruz ama odaya girdikten sonra Birsu ile ikimizin hani ilk tepkileri yok artık. Gerçekten böyle bir lüks var mı oldu? İlk önce şahane bir manzaramız var. Buranın Instagram hesabına baktığınız zaman denizle böyle iç içe görüyorsunuz. Gerçekten deniz ayaklarınızın altında ama birkaç kilometrelik mesafe var. Buna rağmen önünüzde hiçbir yapının olmaması ve tamamen açıklık olması sebebiyle şahane bir manzaraya sahipsiniz. Aynı zamanda kahvaltıdan sonra burada gelip kahvenizi de içebilirsiniz. Gelin size odayı gezdireyim. Çok büyük bir oda değil ancak balkonun olması bir avantaj. Bir de yatak tamamıyla denize doğru bakıyor. Oldukça aydınlık. Lambalar da çok böyle göz yoran bir tasarım yok aslında. Bir de size banyosunu göstermek istiyorum. Buradaki bütün odalarda küvet yok ama bize arkadaşlarla geldiğimiz zaman Birsu'yla Alperen kendi aralarında bir taş kağıt makas oynadılar. Bize de küvetli oda çıktı şansımıza. Böyle bir alanda aynı zamanda mevcut. Bu arada Ahmetçe Köyü, ben daha önce gelmiştim. Bir arkadaşım burada bir otelde çalışıyordu daha önceden. Altyapısı çok iyi bir bölge değil. Dolayısıyla ısıtmayı böyle elektrikli sobalarla sağlıyorlar. Ama şu an odanın içi gayet sıcak değil mi? Bence bayağı iyi.
Burası da banyosu. Banyonun şöyle güzel bir avantajı var. Kamerayla gösterebilirsin. Hemen küvetin birazcık daha aşağı indirdiği zaman küvetten direkt olarak denizde gözüküyor. Kırkharamiler neredesiniz? Ecem yok.
Merhaba, ben Tuğba Genle, Momos Otel'in işletmecisiyim. Momos Otel Ahmetçe Köyü'nde, Kaz Dağları'nda 180 derece deniz gören bir otel. 8 odamız var, yaklaşık hepsi 40'ar metrekare. Küvetli olanlar var ve hepsi panoramik deniz manzarasına sahip. Cunda'dan Midilli'ye kadar görüyoruz. Otelin ismi Momos, mitolojide gecenin kızı demek ve bu anlamı taşıyan, aynı anda bu anlamı taşıyan gecenin kraliçesine ithafen ayla birleştirerek odaların isimlerini koyduk. Odaların isimleri ay tanrıçaları ve tanrıları. Otelin hikayesi ise eşim Özgür'ün burayı çokça zaman araştırarak bu araziye karar vermesiyle başlıyor. Daha sonra biz tanışıyoruz ve projemizi oluşturup gerçekleştiriyoruz.